Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta sizlere tek bir karakteriyle rekor kırmış oyuncular göstereceğim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar seyredip like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu atarken ben askerdeyim. Askerde muhtemelen onuncu günüm falan. Saçlarım gitmedi. Stok videolar bunlar benim arkadaşlar. Bir ay sonra kanalıma ne olur bilmiyorum ama çok merak ediyorum arkadaşlar. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar şimdi not defterime kaydetmiştim. Şöyle not defterimi de açtım. Şöyle arkadaşlar şöyle geldiğimiz zaman liderlik tablolarına girdiğimizde arkadaşlar şu anki sezondan savaşlara giriyoruz. Önce size şu anki sezondan göstereceğim. Sonra sizlere tüm zamanların rekorunu kırmış oyuncular göstereceğim. Şöyle şurada gördüğünüz gibi Kenji karakteriyle on bin kupa yapmış biri var. Şu an şu sezonda kırmış bu kupayı. Şimdi şöyle girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi on bin üç yüz yirmi beş kupa Kenji karakteriyle kupa kasmış. Nasıl yapmış bilmiyorum. Tüm zamanların rekoru yüz kırk bin. Şu an doksan yedi bin kupası varmış. yetmiş bir bin üç yüz zafer, dört bin yüz tek zafer ve altı bin de çift zafer almış. üç yüz altmış tane de savaş kazanma serisi varmış. Tekrardan şöyle göstereyim. Kenji karakteriyle şu an on bin üç yüz yirmi beş kupa kasmış. Şimdi sizlere tüm zamanların rekorunu göstereceğim arkadaşlar. Kenji ile şöyle girdiğimizde tüm zamanların rekoruna tıkladığımızda zamanında birisi arkadaşlar zamanında Kenji karakteriyle Footnovi doksan yedi isimli bir oyuncu zamanında Kenji karakteriyle şu an gözükmüyor. on dört bin dört yüz yetmiş dokuz bin kupa kasmış. Tüm zamanların rekoru yüz dört bin seksen iki bin kupası varmış şu an. yetmiş üç bin üç yüz zaferi, bin yedi yüz elli tek zaferi, bin yüz on dört tane de çift zaferi varmış ve üç yüz yetmiş tane de savaş kazanma serisi varmış. Gördüğünüz gibi bu tüm zamanlarda şu anki sezonda da burada gördüğünüz gibi on bin üç yüz yirmi beş kupa birisi kasmış. Şimdi diğer karakterlere geçiyoruz. Diğer karakterlerimizden biri Frank arkadaşlar. Frank de burada gördüğünüz gibi şu anda altı bin yüz elli kupa kasmış bir hesabımız var. Şöyle hesabımıza girdiğimiz zaman altı bin yüz elliye iki kupa kalmış. altı bin yüz kırk sekiz kupa Frank ile kasmış. Burada görmüş olduğunuz gibi yirmi yedi bin üç yüz zaferi, beş bin üç yüz yetmiş dokuz tek zaferi ve yedi bin sekiz yüzde çift zaferi var. Hesabımız bu şekilde. doksan beş bin kupası var. He, tamam, sezon rekoru da doksan beş bin sekiz yüz on altıymış. Tüm zamanın rekoru da doksan beş bin sekiz yüz on altıymış ve yüz iki tane de savaş kazanma serisi var. Tekrardan gösteriyorum. Şöyle altı bin yüz kırk sekiz tane Frank'le kupa kasmış. Üçüncü karakterimiz Stu karakteri. Şöyle Stu'ya geldiğimiz zaman, şöyle arkadaşlar Stu karakterine geldiğimiz zaman yedi bine yaklaşmış. altı bin dokuz yüz elli tane kupa kasmış Stu karakteriyle. Şöyle gördüğünüz gibi altı bin dokuz yüz elli bir. Şu anda altmış beş bin iki yüz sekiz kupası varmış. otuz altı bin üç yüz zaferi, iki yüz elli sekiz tek zaferi ve yüz kırk sekiz, yüz kırk yedi tane de tek zaferi varmış. seksen iki tane de kupası var. Şey, savaş kazanma serisi varmış. Kupası varmış diyorum. Özür dilerim. seksen iki tane de savaş kazanma serisi varmış. Şimdi bunlar bir şey değil. Şimdi sizlere tüm zamanlar yapıyorum. Şöyle dünyaya girdiğimizde sizlere çok manyak şeyler göstereceğim. Aşağıdan başlayalım. Önce Chester karakteri var. Arkadaşlar şöyle Chester, Chester'la gördüğünüz gibi zamanında birisi yirmi bin kupa kasmış. yirmi bin sekiz yüz yirmi bir. Şöyle girdiğimiz zaman zaten şu anda savaşlarında da Chester bin iki yüz seksen üçmüş. Şöyle hesabını bir incelemek istiyorum. Tüm zamanların rekoru yüz bin. Şu an seksen bir bin kupası varmış. yirmi iki bin beş yüz üç yüz zaferi, yedi yüz yirmi dört tek zaferi ve sekiz yüz iki tane de çift zaferi varmış. yüz altmış altı tane de savaş kazanma serisi yapmış. Gördüğünüz gibi burada en, en tepede gördüğünüz gibi zaten yirmi bin yedi yüz yirmi bir yazıyor. Ve şu anda da bin iki yüz seksen üç, tekrarlıyorum, Chester'la kupa kasmış. Daha sonra Lumi var arkadaşlar. Lumi karakteriyle zamanında birisi yirmi dokuz bin kupa kasmış. Bakın şaka değil. Bir altındaki de gariple, onu da inceleyeceğiz. Bir altındaki de şöyle yirmi iki bin, yirmi üç bin kupa kasmış. Önce birinci, yani yirmi dokuz bin kupa kasmış karakterli birini inceleyelim. Şu anda, şu anda yok. Şu anda düşmüş zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada altın renkte Lumi'si varmış. Şöyle gördüğünüz gibi yüz kırk bin tüm zamanların rekoru, doksan bin kupası varmış. altmış üç bin sekiz yüz üç zafer, bin beş yüz tek zafer ve üç bin yüz de çift zaferi varmış. yüz altmış dokuz tane de savaş kazanma serisi varmış. Bu birincisiydi. İkincisi de yirmi üç bin kupa kasmış. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi iki bin dokuz yüz on bir ama biz bunu düze yuvarlıyoruz. yirmi üç bin diyoruz. Şöyle, o lan bu daha garip. Şöyle bir garipliği var. sekiz bin altı yüz üç yüz zaferi, tek zaferi iki, çift zaferi sıfır ve zamanında Lumi karakteriyle beş yüz yirmi altı savaş kazanma serisi kazanmış. Şu an gördüğünüz gibi Melody ile kasıyor. Melodisi burada bin dört yüz seksen beş. Şu an sezon... Oğlum bu garip lan. Bu garip bir hesapmış bu arada. Ha. Tek üç, altı, yedi savaşçı üzerinden döndürüyor. Şu an yedi bin dokuz yüz savaşçısı kare şey kupası var. kırk beş bin tüm zamanların rekoru. Zamanında da dediğim gibi Lumi karakteriyle yirmi üç bin kupa kasmış. Garip, değişik bir hesapmış yani. Siz bu hesap hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kalan karakterleri gördüğünüz gibi bir seviye ve sıfır kupa. Yani bana garip geldi. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Daha sonra Buzz karakter, Buzz karakterimiz var. Şöyle Buzz'a da hemen gelelim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Buzz karakteriyle birisi zamanında yirmi bin kupa kasmış. TikTok Drazy B C diye birisi. Abi şu bak şimdi tamam, burada şöyle bir durum var. Şimdi bakın şu, bu adamın şu anki rekoru bin dokuz yüz beş. Zamanında yirmi bin üç yüz kırk bir kara, yirmi bin üç yüz bir kupa kasmış dedim ya. yirmi bin üç yüz kırk bir. Tamam, bunu doğrusunu söyleyeyim. yirmi bin üç yüz kırk bir.
Biraz ters ve doğrusunu söyledim. Şimdi bunu sadece Buzz karakteriyle yapmış ya. Yine bu manyak adam bin yetmiş bir kupa kasmış. Buzz karakteriyle ve gördüğünüz gibi geri kalan karakterlerin hiçbiriyle kupa kasmamış. on dört bin yedi yüz altmış dokuz üç zaferi, yüz elli iki tek zaferi ve yedi tane çift zaferi var. iki yüz yirmi üç tane de savaş kazanma serisi var. Look at the bio diye bunda gariplik var mı daha fazla, böyle garip bir garip bir şeyler yapmış mı? Yapmış. Yine burada gördüğünüz gibi Buzz karakteriyle kasmış. Burada girdiğimiz zaman bu eleman yine Buzz karakteriyle gördüğünüz gibi zamanında beş bin üç yüze kadar çıkmış. Şu an bin kupa Buzz karakteri. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi yine Buzz karakteriyle bin kupa yapmış burada gördüğünüz gibi. Yani değişik bir hesaptı. Şimdi son olarak arkadaşlar, arkadaşlar son olarak B karakteriyle elli bin kupa yapmış biri var. Bunu göstermiştim ama bunu sona saklamak istedim. Bir, bir videomda bunu söylemiştim. elli iki bin iki yüz elli kupa. Bakın zamanında B karakteriyle elli iki bin iki yüz elli kupa yapmış. Burada şu an gözükmüyor ama şurada gördüğünüz gibi tüm zamanın rekoruna siz de girdiğiniz zaman burada görebilirsiniz. Dünyaya girdiğiniz zaman şöyle elli iki bin iki yüz elli kupa zamanında B karakteriyle kasmış. Sezon rekoru yüz on dört bin, tüm zamanın rekoru yüz kırk bir bin, seksen dört bin üç yüz zaferi, tek zaferi dört bin yüz, sekiz bin yüz elli tane de çift zaferi varmış ve üç yüz tane de savaş kazanma serisi varmış B karakteriyle. Yani bilmiyorum hile mi değil mi ama elli iki bin kupa B karakteriyle kasmak. Bağlantım gitti bu arada. Arkadaşlar bağlantım gitti. Yeniden bağlanıyorum şu anda. Yani şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar genel olarak bu hesabımızda bu şekildeydi. Orada bir bağlantım gitti. Tekrardan bağlandım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar bol bol yorum istiyorum sizlerden. Yorum ve like istiyorum. Like'lar bu ara azaldı. Videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.